Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının idam edildiği pek çok trajik olaya ev sahipliği yapan Ulucanlar Cezaevi bu kez bambaşka bir yüzüyle gündemde. Ünlü Kadınlar Koğuşu meslek atölyesine dönüştürüldü. iki bine yakın kadın kursiyer meslek sahibi olacak.
İlk işim kızıma elbise yapmak oldu.
Kimi kızına elbise yapmayı öğrenmek için gidiyor kursa, kimine de adeta terapi gibi geliyor.
Çok memnunum. Bırakın el becerisini, insan ruhsal açıdan da çok iyi geliyor.
Kadınlar Koğuşu'nun böyle bir kadınlara hizmet veren atölyeye dönüşmesinin çok önemli olduğunu değerlendiriyoruz.
Türkiye'nin siyasi ve sosyal geçmişinin en canlı örneklerinden birisi de burası. Ulucanlar Cezaevi'nin Kadınlar Koğuşu. Tunç Başaran'ın izlemeye doyamadığımız Uçurtmayı Vurmasınlar filmi burada çekildi. Yani Barış'ın gökyüzünde İnci ile buluştuğu ilk noktada yine burası.
İnci gelmedi, kuş da gelmedi.
Bakarsın uçurtma olup döner.
Ne demiştim ben sana? Ya.
İçinde hayata dönüş operasyonu gibi pek çok trajik anıyı barındırsa da müzeye dönüştürülen Ulucanlar Cezaevi Kadınlar Koğuşu yine iki bine yakın kadını ağırlamaya hazırlanıyor.
Çocuklarımızın artık çeyizlerini dışarıda yaptırmıyoruz, kendimiz yapıyoruz.
Kadınlarımız burada değişik branşlarda kurslar alıyorlar. Üretim yapabilecekleri kendileri için, çocukları için bir atölye haline dönüştü. Üretmiş oldukları ürünleri hem kendileri kullanabiliyor hem de piyasada satabilecekleri uygun ortamlar oluşturduk.
Şu an ben kendime bir pantolon kalıbı çıkarttım. Onu teyelliyorum.
Yeni başladım.
Yeni başladınız.
İlk önce dikişi bir öğrenmeye çalışıyorum.
Tamam.
Anneler de unutulmadı projede.
Anneler orada atölyelere katılıyorlar. Çocuklar da burada eğiticiler eşliğinde aktivitelere katılıyorlar.